Bahsettiğin kız var ya, Ayça.
Gülayşe vedalaş artık o tabakla kızım. Hadi dağ gibi birikti burada. Gülayşe, neyin var senin?
Yok bir şey ya. Dalmışım öyle. İyiyim.
Başka birini anlatsam belki yer. Ama seni ben büyüttüm, dökül.
Barbar.
Ne olmuş Barbara?
Cemal abi aradı.
Ha?
Ayça dedi. Sonra telaşla kapadı telefonu. Sordum. Sözde Cemal abi Aycan demiş. Ayça dememiş yani. Abla zaten geçen gün de o Ayça Barbar'ın ahtapot gibi omzuna yapışmıştı böyle.
Kız sen saf mısın? Kız sen Barbar'ı tanımıyor musun, bilmiyor musun? Gözü senden başkasını görür mü hiç? Allah'ım ya Rabbim ya. Ay.
Abla. Oo. İyi misin? Emin misin? Gel şöyle oturalım biraz gel.
Birden döndüm ya ondan oldu herhalde. Dur iyiyim dur.
Tamam gel şöyle oturtturayım seni gel.
Dünür! Ben geldim Dünür!
Gımıl Safiye geldi. Allah'ım ya. İyi misin sen? Geliyorum dur.
Gel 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 bu kadın.
Nişan bohçası için geldiyse.
Eyvah eyvah, onun istediklerini alırsak cebimizde para kalmayacak. Açmayalım. Ölü taklidi yapalım. Çalsın çalsın gitsin.
Ne demek açmam kızım, ayıp.
Dünür! Mercan!
Anne!
Hacı amcanın seccadesi evde. Fazla uzaklaşmış olamazlar.
Kesin evdeler.
Evdelerse açacaklar. Mercan!
Namazım bitti, kapı çaldı, seccade kaldı orada.
Açın kız!
Bir şey diyeceğim ha. Olmayacak evliliğin alışverişine gidecek dünya para. Bir çözüm bulalım ne bileyim. Evdeler bence.
Ben dayanamayacağım, açacağım.
Dur Hacı amca tamam. Tamam açıyorum ben kızım aç. Ya tamam. Açtık Safiye abla hayır olsun buyur.
Kız 2 saattir kapıyı vuruyorum. Niye açmıyorsunuz acaba?
Açtık işte. Ne istiyorsunuz? Niye geldiniz?
Artık aile olduk Gülayşe. Her dakika görüşeceğiz.
Dur bakalım kız. Gelin ata binmiş ya nasip demiş. Bakalım nişan alışverişini bizim istediğimiz gibi prenseslere layık yapacaklar mı? Değil mi ama onu görelim önce.
Ha nişan bohçası için, nişan alışverişi için geldiyseniz biz daha sonra Gülayşe ile çıkacağız.
Ha.
Olmaz. Hep beraber çıkacağız. Kapın çantalarınızı gelin. Siz öyle gidersiniz böyle uydur kaydır, çıfıt mıfıt, abuk subuk bir şeyler alırsınız. Gözlerimle göreceğim.
Sabır.